Kur'an açıkça diyor. Zümer kırk dört. Ne diyor? Şefaatin tamamı Allah'a aittir. Bunu açıkça diyor. Ali isminden rol çalan hasta akide sahibi önüne gelene şefaat yetkisi dağıtmaya başlıyor. Bu konuda sözü gediğine oturtan Sebe yirmi üçün Ali ismiyle bitmesi ilginç değil mi? وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ اِلَّا لِمَنْ اَذِنَ لَهُ. Onun lehine izin verdiği, bakınız, illa limen ezine leh. Bu o lam var ya, o sırrı işin orada. Onun kendi lehine izin verdiği dışında hiç kimsenin şefaat yetkisi yoktur. Ha, yani Allah diyormuş ki ben şunu affettim, benim onu affetme beratımı sen ona tevdi et. Şimdi şu ödülü falana ver diye ödül veren adam size ödülü tevdi görevi verse, ödülü verdiğiniz adam da dönse, ödülün sahibine değil de size teşekkür etse, ödülün sahibine karşı kocaman bir ayıp etmiş olmaz mı? Ödülün sahibi ne karşı nankörlük olmaz mı? Ödülü tevdi eden bile sizi görünce yakasına yapışır, Allah'tan kork, o ödülü bana falan kuluma ver diye beni ödüllendirdi. Vermekle beni de ödüllendirdi. Sen tuttun, Allah'a teşekkür edeceğin yerde bana ettin, beni de mahcup ettin demez. Der mi? Der. Dese haksız mı? Değil. Eyvah diyecek. Evet.